Ulan maça yetişeceğiz diye koştur koştur geldim ya. Daha 20. dakika olmuş anasını satayım. 21 dakika geçmiş ama skor 0-0. Ya mesai saatlerinden dolayı falan biraz geciktim. Gerçi 22 dakika olmuş ama herhalde bilmiyorum, pozisyon olduysa da artık geçmiş olsun. Olmadıysa da kaldığı yerde. Şu an 22. dakikadan başlıyorum yani. Hadi başarılar Galatasaray.
Hakan.
Bizim ağzımıza sıçtınız.
Eric Garcia.
2-1 sıçtınız.
Eric Garcia.
Bakacağız Barcelona'ya karşı neler yapıyorsunuz göreceğiz. Haydi. Galatasaray'ın yanındayız abi. Geçmişte bizim aramız kötüdür Avrupa şeylerinde, belirlerinde falan. Galatasaray'la aramız böyle durumlarda biraz kötüdür. Hiç genelde birbirimizi desteklemeyiz ama ben öyle fanatik manatik bir şey değilim.
Galatasaray'daki bütün futbolcular şu anda
Ülkeyi temsil ediyor, sonra destekliyoruz. Hadi başarılar. Hadi lan Galatasaray. Bize karşı gelince Barcelona kesiliyorsun. Barcelona gelince Galatasaray kesiliyorsun abi. Hadi oyna.
böyle.
Hadi lan Galatasaray, yürü oğlum Kerem. Kaleciyle karşı karşıya yürü oğlum.
Kerem destek gelmesi lazım.
Abi adamlar da hızlı anasını satayım.
Kerem.
Baksana Jordi Alba, Mordi Alba hemen yetişiyor ama.
Jordi Alba.
Heyecanlanan, iki heyecanlandırmıyorlar adamı ama.
İnanılmaz bir efor sarf etti orada Kerem. Abdül Traore.
Ya bu adama Traore bomboş bir topçuymuş ya.
Van Aanholt karşısında.
Güçlü, hızlı tamam da ne ama ya.
Bir vuruş dışarıya. Pedri.
Kontrolsüz güç güç değil ki oğlum. Adama Traore fız.
Cicaldau köşe vuruşunu kullandı. Ceza sahasına.
Kafa! Gol! Gol lan gol! Vallahi gol, helal olsun be! Marcao! Koçum benim bu ne biçim uçan kafa koydu be. Ulan ne oluyor Galatasaray ilerse gel gör şimdi ha. Ne şaşkını ya, adamlar geldi.
Oğlan çılgına.
Bizi de yendi, geldi Barcelona'da yeniyor yani. Abi Galatasaray bizim takıma karşı Barcelona kesiliyor. Gidiyor Barcelona'ya karşı da Barcelona kesiliyor ama.
Bırakmadık sevinçte.
<laughs> Marcao'nun ilk defa gol attığını görüyorum amına koyayım. O da gitti Barcelona attı.
Bakar mısınız gole?
Helal olsun lan.
Tekrar tekrar yaptı olması lazım Marcao'nun.
Ya yemin ediyorum ya. Amına koyayım adamlar çıkacak Barcelona eleyecek ya. Vay anasını.
Herkes ayak.
Şu an kim gelirse gelsin bu maçı çeviremez abi.
Pique arkasında.
Ya bu Barcelona falan bitmiş abi. Bunlar hiç eleyemez ya. Galatasaray bunları eler yani.
Reklam panoları da gidiyor.
Aubameyang demiş ki Marcao Nelson kim demiş abi.
Barcelona'da taraftarlar da var.
Marcao'yu tanımıyorsunuz siz herhalde de. Kendi takım arkadaşını tokatlıyor oğlum. Size ne yapmaz amına. Dikkat oğlum, bomboş.
Ferran Torres, Pedri, dikkat, dikkat, dikkat. Aman, aman, aman.
Eyvah. Amına koyayım. 2 kişi, 3 kişi yatırdı ya.
1-1.
Ya bu nasıl çalım yemek arka?
1-1.
Aynı çalım yediniz lan. Ya bu golün aynısını Marco Reus bize attı amına koyayım ya.
Olsun.
Ya olsun da kardeşim, aynı çalım iki kere üst üste.
İkinciyi de atarız, olsun. 1-1 oldu.
Her burun gibi yaptığı adam önünden şey gibi.
Pedri.
Marka şey.
Pedri bir anda boşluk.
Vurmasa da şeye kadar taça kadar çalımlaya çalımlaya gidecek anasını satayım.
Ve topu dağlara gitti ya.
Ya hadi neyse olsun olsun olsun.
Ki Pedri aldı topu dağlara gitti ya.
Moral bozma bozma haydi. Amına koyayım aynı çalımı yiyip yiyip durmuş ya.
Pedri. 1-1.
Hemen aklıma bir şey. Marco Reus'un o hani aynı çalımı atmış. Hatırlıyorsunuz işte. Nerede benim terliklerim ya? Terliklerim yok.
Bunun presi orta alana kadar geldi.
Ulan Galatasaray helal olsun be. Kapattıkça kapattın lan. Helal olsun. Barcelona'yı da oynatmıyor. Taraftarın ıslıklı. Helal olsun. Lan gaza geldim ha.
Kerem kademede. Traore.
Amına koyayım gol yerse şimdi bak.
Ceza sahasına.
Iñaki direkt.
Direkten döndü abi. İyi gibi gaza geldik ha.
Of.
Neyse ilk yarı bitti, 1-1 bitti yani.
İlk yarı bitti. İlk yarı bitti. İtalyan hakem ilk yarıyı bitiriyor.
1-0 olsaydı daha iyi olurdu ama 1-1 de gene kötü değil. Tamam, kaldığı yerden devam ediyor maçın şeyi, şansı.
Galatasaray 1, Barcelona 1. İkinci yarıda tekrar birlikte olacağız.
İnşallah bu maçı kazanır da Galatasaray. Ya zor bir maç tabii ki biliyoruz ama abi attı golünü, şimdi yaptı, bunu gösterdi ya Galatasaray. Ya dur be oğlum, hemen hata başlattı.
Şimdi de sol taraftan geliyor Barcelona.
Gol yedirecek bak.
Anadolu oyunda değil şu anda. Orta ceza sahasında 10 kişiyiz şu an.
Bravo.
Gerilerden vuruş.
Bravo Pena.
İkinci pozisyon.
Ulan helal olsun Pena, burada tut.
İkinci pozisyon.
Tut onu da tut, onu da tut. Ya hemen 3. dakikada gol yedin lan. Ya maç ikinci yarının başlar başlamaz hemen gol yediniz be oğlum.
Aubameyang. Kipeya ne yapsın? Uzaktan bir vuruş.
Ne yapsın tabi abi, hepsini tuttu baksana, ne yapacak daha anasını satayım.
İlk müdahale, ikinci müdahale, üçüncüsü. Top ağlarda.
3, 4 kaç tane pozisyon çıkar.
Ali Sami Yen'de umutlar bitmez, tükenmez.
Terliklerim yok abi, terliklerim, uğurlu terliklerim yok. Terliklerim olsa Galatasaray elerdi bu maçı ya.
Ali Sami Yen'de ışıklar.
Ne oldu oğlum 2 dakikada hemen şey oldu lan, Galatasaray dağıldı.
Busquets.
Ya bu Barcelona izlenmezmiş ya, bizim ligde falan olsa ben bunun maçlarını izlemem hayatta. Kendisi pas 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 yapıyor anasını satayım.
Dembele.
Karşı takımı da oynatmıyor. Kendi de oynamıyor pastan. Böyle takım mı olur ama böyle maçı sokarım şeyine ya.
Erkan.
Aferin Berkan.
Nefis bir top. Yok Erkan.
Kerem yürü oğlum. At bunu.
Kerem.
Kerem at bunu.
Hadi Kerem.
Ayağına sokayım, at bunu, vursana.
Geç kaldık, geç kaldık, geç kaldık.
Kaleye vur. Oğlum ne geç kaldın, kaleye vursana.
Devam Galatasaray'ın.
Ya Kerem şut çeksene, ne pas veriyorsun ya. Ya bunlar da harbiden çirkef.
Koskoca Pique neler yapıyor?
Ya ben o yüzden Real Madrid'i tutuyorum kardeşim zaten. Ben Barcelona'yı sevmiyorum ki ya.
Aubameyang
Madrid bunları iyi çakıyor abi. İyi.
top öldürüyor, zaman öldürüyor. Bakar mısınız? Atmıyorlar taçı.
Sizin ananızı avradınıza söveyim ben be.
Barcelona'ya bir şeyler olmuş.
Ananızı avradınıza seveyim.
Barcelona benim tanıdığım Barcelona değil.
Hiç Barcelona neymiş ya?
Bunu yapmaz.
Ya bunlar ne karaktersiz ne şerefsiz bir adam.
Bir dünya büyüğü bunu yapmaz.
Bunlar var ya Süper Lig'de olsa bunlar var ya harbiden.
Böyle yani gerçekten olmaz.
Söyle ana avrat var söyle, zaten küfürden anlamıyorlar. Bunlar ne çirkefmiş abi bunlar. Sizin Allah belanızı vermesin be. Siz de oyuncu... Senin ananı avradına sök.
Böyle bir şey yok.
Taraftara şey atıyor, top atıyor falan.
Ama taraftarlarımızın sakin olması lazım.
Dövün lan şunları. Vallahi iki tokatla Marcao koş.
Barcelona yedek kulübesi sahaya giriyor.
Marcao.
Sakin.
Marcao'nun şimdi adamı tokatlaması lazım.
İstedikleri bu. İstedikleri taraftarlarımızın sakin olması lazım.
Vallahi telefonu fırlattıracaklar bana ha. Nerede benim terliğim ya?
İstedikleri bu.
Bir şeyleri fırlatmam lazım ama. İki su. Bunlar hiç abi sulu derbi görmemiş, şey derbi görmemiş, hiç medeni bir şekilde maç izliyorlar.
Oyundan çıkan Pique taç çizgisinin kenarına geldi. Bıraksalar içeri girecek.
Beraber Real Madrid'lerle Barcelona iç içe maç izliyor.
Jordi Alba'ya bir şeyler söylüyor Pique.
Oğlum burası Türkiye lan. Ya ne kadar uyuz oldum ya. Vallahi ne kadar uyuz oldum Barcelona'ya.
Barcelona çeyrek finalde Türkiye Galatasaray'ı alkışlıyor.
Ya eleniyor da helal hoş olsun yani. Yapacak bir şey yok. Golünü de attı, umutlandırdı ama adamlar Barcelona yani güçlü abi adamlar.
Alkışlıyor. Hatta inanın Barcelonalılar bile yaptı Galatasaray.
Adam da dediği gibi elinden gelenin ne varsa yaptı işte.
Her şeyi yaptı, her şeyi denedi.
Gücü bu kadar.
Olmadı.
Olsun.